O bir yarışçı ve çok hızlı. Gümüş kapının küçük yıldızı. Hadi Roary, bir tur daha. Roary yarış arabam. Roary o bir numaram. Bitişe gelince yüzü gülüyor. Uç Roary, arkandalar. Hadi bakalım. Roary yarış arabam. Roary o bir numaram. Roary o bir numara.
Efi yatıya kalıyor. Efi çiftçi Yeşil adına elmaları teslim etmeye gidiyordu. Ve doğrusunu isterseniz biraz sıkılmıştı.
Günaydın Dinky. Ah, yine çiftlik işleri için koşturup duruyorum. Her gün aynı şey. Neden benim hayatımda hiç heyecanlı bir şey olmuyor? Bazıları bunu her gün yaşıyor.
Merhaba Efi.
Aa, merhaba.
Ah, mesele nedir? Çiftçi Yeşil seni fazla mı çalıştırıyor?
Aa, hayır, öyle değil Roary. Çiftçi Yeşil'e yardım etmeyi çok seviyorum. Ama bir kez olsun yeşil çiftliğin dışında bir yerde eğlenmek istiyorum. Ah, neyse, dönsem iyi olacak.
Ah, zavallı Efi. Ah.
Şimdi senin sıkıntını çözeceğim Pembe, merak etme. Tamam, evet. Şu sandviçimi bitireyim de. Anahtarım nerede? Nereye gitti? Marşa, Marşa, ödümü kopardın. Sen ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun?
Annem iş yerinde günümün nasıl geçtiğini merak ediyor. Ben de film çekmeye karar verdim. Gümüşkapı'daki hayatı kaydediyorum.
İyi de gözümün içine soktun kamerayı. Bu şekilde beni çekemez değil mi Pembe?
Ama beni çekebilirsin Marşa. Adübü dübü da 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 da.
<laughs> Harikasın Pembe.
Hu hu hu. La la la.
<laughs> Filmi daha sonra size seyrettiririm. Biraz daha kayıt yapayım da sonra görüşürüz.
Uhu! Ha! Oh.
<laughs> Annem bu filme kesinlikle bayılacak.
Tamirci Gürbüz, Efi konusunda aklıma bir fikir geldi.
Aa, öyle mi?
Bir süreliğine çiftlikten uzaklaşmak ve bizimle eğlenmek istiyor. Düşündüm de belki Efi'nin bu gece atölyede bizimle kalmasına izin verirsin. Yani sabaha kadar.
Lütfen tamirci Gürbüz, lütfen.
Tamam Pembe.
Lütfen bu gece yatıya kalsın. Lütfen tamirci Gürbüz, izin ver.
Sakin ol, sakin ol. Bak bence bir sakıncası yok ama çiftçi Yeşil'le Marşa'dan da izin istemeyi unutmayın.
Yaşasın!
Yaşasın!
Eğil ve kalk. Zıpla, geri in. Oh, umarım kimse beni bunları yaparken görmez.
Aa!
Oh, sağa doğru eğil, sola doğru eğil.
Sadece ben görüyorum Bay Karbüratör.
Evet, çok güzel. Oh, şimdi de koşuya çıkmam gerekiyor.
Ah Marşa, Efi bu gece atölyede bizimle yatıya kalabilir mi?
Bu harika bir fikir Roary. Hemen odama gidip çiftçi Yeşil'e telefon edeyim ve izin isteyeyim.
Uhu, harika harika! Ateşle motoru!
Hep aynı şeyler. Ortalığı temizle, günlük görevler, çürükleri ayıkla. Hep aynı şeyler.
Efi, dinle.
Çok sıkıcı.
Sana bu gece bizim atölyeye geleceksin ve sabaha kadar bizimle birlikte kalacaksın desem hoşuna giderdi değil mi?
Evet ama izin alamam Roary.
<laughs> İzin aldın bile. Gidebilirsin Efi. Marşa'yla bir telefon görüşmesi yaptık ve her şeyi ayarladık.
Ha?
<laughs> Akşamüstü Efi'yi size getiririm Roary.
Yaşasın! Uhu!
Yaşasın! <laughs>
Pekala. Burada rahat edeceğinden eminsin değil mi Efi?
Elbette eminim.
Ha, tamam.
Harika bir gece olacak.
İlk kez evinin dışında bir yerde yatacak.
Hiç merak etme çiftçi Yeşil.
Tamam evlat, sana iyi geceler. Sabah erkenden gelir seni alırım. Hoşça kalın.
Görüşürüz çiftçi Yeşil.
Aa, bakıyorum çoktan yerleşmişsin Efi. Şimdi, sanırım uyumadan önce hepiniz Gümüş Kapı ile ilgili belgeselimi seyretmek istersiniz. Turuncunun ekranı bu iş için müsait. Ben eve gidiyorum. Lütfen fazla gürültü yapmayın ve erken yatmaya dikkat edin, tamam mı?
Tamam Marşa.
Merak etme Marşa, tamam.
Merak etme.
İyi geceler Marşa. Size de iyi geceler çocuklar. Tatlı rüyalar.
İyi geceler Tamirci Gürbüz.
Tamam. Şimdi evime gidip erkenden yatağıma yatmanın keyfinin güzelliğini yaşayacağım. Umarım.
Evet, şimdi eğlence başlıyor. En komik ses oyununu oynamaya hazır mısın Efi?
Nasıl oynanıyor bu oyun?
Hepimiz motorlarımızı çalıştırıp en komik sesi çıkarmaya çalışıyoruz. İşte böyle.
Tamam, harika. Gerçekten eğlenceli. Ben de deneyebilir miyim?
Hadi hep birlikte yapalım.
Bu çok komik bir oyun çocuklar. <laughs> Şimdi ne oynayacağız peki? Söylesenize.
Dokundurmaca.
Evet,
Şimdi pembe ebe olacak ve bizi köşeye sıkıştırıp lastiklerimize dokunmaya çalışacak.
Geliyorum, kaçın. Uhu.
Hadi gel, gelsene.
Dokundum işte. Yakalandın Efi.
Bunu yapamazsın.
Eğleniyor musun Efi?
Bu çok eğlenceliydi Roary. Peki şimdi ne yapalım?
Hadi turuncunun ekranında Marşa'nın çektiği filmi seyredelim hep beraber.
Tamam, harika.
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 Çok merak ediyorum.
Bak.
Aa, ne kadar
Aa, pembe
Aha pembe.
eğlenceli olmuş.
şu haline bak.
Baksana şuna.
Pembe çok güzel.
<laughs>
Bakın Bay Karbüratör.
Bay Karbüratör çok komik.
Bakın Bay Karbüratör.
Hey! Çocuklar ne yapıyorsunuz burada? Saatler önce hepinizin uyumuş olması gerekiyordu. Hadi çabuk yerlerinize. Yatma zamanı. Bakın saat kaç oldu, uyuyun.
Roary, uyuyor musun? Maxi, uyanık olan kimse yok mu? Ha? <laughs> Neydi o?
Evet. Evet.
Peki bu neydi?
Evet tamam, geliyorum.
Hiç hoşuma gitmedi. Bir an önce sabah olsun.
Ne oldu evlat? Bir şey mi var? Uyuyamadın mı yoksa? Mesele nedir?
Ben eve gitmek istiyorum.
Ama şimdi gidemezsin. Gece yarısı oldu. Bak ne diyeceğim. İstersen ben de burada sizinle yatayım. O zaman rahat eder misin?
Evet, tabii çok iyi olur.
Tamam, tamam peki. Neyse ki battaniyemi getirmişim. Pekala. Sana bir şarkı söyleyeyim mi? İster misin? Pırıl pırıl arabalar. Biraz değiştirdim. Gökyüzünde parlarlar. Pırıl pırıl yıldız.
Sabah oldu, uyanın. Güneş doğdu.
Oh, günaydın Marşa.
Günaydın çiftçi Yeşil.
Çiftçi Yeşil. Hadi bir an önce çiftliğe gidelim.
Aa, gece burada kaldığına memnun olmadın mı Efi?
Aa, oldum tabii Roary. Gerçekten çok eğlendim ama gecenin bir yarısında evimi çok özlediğimi fark ettim.
Bir daha gelirsin değil mi?
Seve seve gelirim. Ama daha sonra. Hadi çiftçi Yeşil. Elmaları teslim etmemiz lazım. Sonra görüşürüz çocuklar.
Hoşça kal.
Güle güle.
Güle güle. Tamirci Gürbüz'ü gören oldu mu?
Günlük görev, ortalığı temizle, işini yap. Hep aynı şeyler. Günlük görev, temizlik yap. Günlük görev, ortalığı temizle. Hep aynı şeyler. Ortalığı temizle, işini yap.
Bak, nedir bu? Kim horluyor? Oh! Tamirci Gürbüz.
Ne oldu, ne oldu? Merhaba çiftçi Yeşil. Ben neredeyim? Nasıl geldim buraya ben? Nasıl oldu bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Ha? Her neyse ben eve dönsem iyi olacak. Oh!
Geceyi atölyede Roary ve diğer arabalarla geçirmek Efi'nin hoşuna gitmişti. Ama tamirci Gürbüz gibi o da en rahat yerin kendi evi olduğunu anlamıştı.
Olamaz, olamaz. Neye bastığımı gördün mü?
Roary, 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 o bir numara.